Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Arkadaşlar bu benim bizim yap benim yaptığım evim.
Yorumlarınızda da e, eve neler ekleyebileceğimizi gösterirsin, e, yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videonun devamı için dört yüz like bekliyoruz arkadaşlar. Videonun devamı için. Tabi sizin de bunu vereceğin, bunu vereceğine inanıyoruz. Evimize bir lanet olası pislik girmiş. Git yerine, oraya git de oku.
Hele ben de bunlar kim çalıyor diyorum ya. Kapat. Arkadaşlar çerçevelerimizden ne koyduk? Ha kapatası. Bu da böyle arkadaşlar. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şimdi koyunlarımızı kırpacağız. Baksanıza meyleyip duruyorlar. Birazını kırpmıştım arkadaşlar.
Arkadaşlar e, daha yeni de söylediğim gibi bir dahaki videonun devamı için dört yüz like bekliyoruz. Yorumlarınızda da e, belirtiniz ne gibi e, eklemeler yapabileceğimizi, evimizi, durumunu falan ne gibi eklemeler yapabileceğimizi. Kanalımıza da abone olmayı kesin ama kesinlikle unutmayalım.
Bakalım kırpılmayanlar kimmiş? Bir tek sen mi kaldın? Arkadaşlar bunlar böyle dolaşıyor, sonra evine giriyorlar, hırtıyorlar. Gebermiyor da ya. Pala bıyık. Tek attım. Şu ışınlanan adamı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar.
Canavar dünyası olmuş resmen.
Arkadaşlar size de bazı e, bilmediğiniz şeyleri gösterelim. Buradan üst bölgeye geçtikten sonra eğik çizgi butonuna bastık, basarak oradan e, mesela hava durumunu ayarlayabiliyoruz istediğiniz gibi. Biz şu an açığı ayarladık. Saati de ayarlayabiliyorsunuz. E, saat
Ar- arkadaşlar istersen saati ayarlamayıp eviniz varsa ya da bir tane yatak koyup buraya koymuşuk ki zil çalın diye.
çalıyor mu?
Bizimkiler çalınsa onun ebesin bekleyecek. Çık lan. Gel gel.
Gözlerinin içine bakma diyor oğlum millet. Şöyle. T, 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 T.
Yatıyorum arkadaşlar.
Oh. Öyle bir uyanma şeklimiz var ki ya.
Ne sabah oldu arkadaşlar.
Evimizi de yukarıdan bir gösterelim arkadaşlar. Örnek alıp da yapmak isterseniz. Şöyle arkadaşlar etrafında bir gösterelim. Şöyle. Çiftliğimiz var mesela. Arkadaşlar e, biz daha yapmadık ama e, bitki yaptıktan sonra kemik tozunu elinize al, e, kemiği elinize alıp toz haline getirebiliyorsunuz. Ondan sonra e, mesela havuç ektiniz, havuç falan ektiniz ya, onların üstüne serperseniz anında hemen saniyesi içinde büyütüyor arkadaşlar.
Hadi gelin arkadaşlar biz de yapalım şimdi.
Örnek olarak verelim mesela. Şurada
Şimdi abi ne yapacak? Neyle ekecektik onu?
bir dakika. Toprak.
Toprak. Toprak nerede? Toprak.
Sadece toprak. Toprağı al. Bahçe yap şimdi.
Şimdi arkadaşlar bahçe yapalım. Aslında su da lazım bahçe yerine de. Su yok.
Su yakınlarına yaparsanız e, suya hiç ihtiyaç olmaz.
Arkadaşlar ben bunu yapayım sonra çitleyeceğim.
Biraz kısa yapıyor.
Ay şöyle mesela.
Arkadaşlar e, o eşyalar menüsüne girdikten sonra orada mesela bitki türleri var. Havuç falan. Bazı bitki türleri, buğday falan. Onlardan da alıp ekebilirsiniz. Yani kemik tozunu onlar için de kullanabilirsiniz.
Bu niye yeşerdi?
Bekleyince öyle oluyor.
Şimdi oraya havuç ekelim.
Havuç, baklagiller grubuna gir. Neredeydi orası? Şuradan. Tamam. Allah Allah.
Burada zaten.
Bir dakika.
Hı.
Ekinlerden mesela havuç alalım ilk deneme olarak. Havuç. Üstüne basın.
Ama neyse şeyde öyle olmuyor. Ben bir kere oynamıştım. Onu öyle çıkıyor orada. Allah Allah. Onun için su olması mı lazım acaba ya?
Su olması lazım evet herhalde.
Ben şuraya azıcık şey yapayım.
Su kovasını al menüde. Bak yeşeriyor. Su kovasını al.
Su kovası bir de kova alayım. Su kovasıyla kova alak.
Sadece su kovası al yeter.
Kova da alak.
Hayır hayır sadece su kovası al.
Onu al, kovayı almazsak taşar eve falan.
Sala suyu boşalttıktan sonra kova zaten boş olmuyor mu? Aklsız fikirsiz.
Evet.
Götümü yırtıyor burada ya sana bir şey anlatacağım diye. Manyak mıdır nedir arkadaşlar bu ya?
Arkadaşlar şunu şuraya biraz su yapalım. Ha, yaptık ne oluyor? Taşıyor.
Geri zekalı kovayı alsana. Ha suyu koyduktan sonra toprakların üstüne yapacaksın. Senin. Senin.
O zaman biz yanlış yaptık oğlum.
Hemen. Manyak ha öyle yap alca akacaktı o.
Tamam tamam gel gelme. Arkadaşlar yaptık bunu. Şuraya da yapak gidelim. Siktir lan. Tamam orası yeter aslında, şuralarda yapacağız da. Şuraya da yap bir tane.
Ya niye yapıyor?
Bilerek yaptım.
Akıyor bak.
Tamam şu, şu fazla fazlalıkları kovadan alırız.
Ya kovayı alsana kovayı.
Havuç marul falan da ekeceğiz ya. Hı. Bak.
Havuç ekmedim mi şimdi?
Havuç ekmedim şimdi.
Basılı tutuyor bas.
Yiyor mal böyle.
<laughs> Yiyor lan bu. <laughs> Biz de ekiyor diye seviniyor.
Havuç ekimi mal o.
<laughs> Biz de ekiyor diye seviniyor. Allah'ım yarabbim.
Ekinler yazalım. Ekinler değil. Ne bir şey yaz.
Bitkiler mi?
Hah.
Bitkiler mi? Yok yok yok.
Evet.
Bir dur Ahmet, bir dakika şuraya gir. Girdikten sonra tohumlar. Ha tohumlarda. Ekinler var burada. Havuç.
Ekinler alıp yiyeceğimizler ekinler. Bunlar var ekinler.
Bir daha var.
Biz de fidan ekerik.
Aynen biz de şuradan ekeriz.
Sanki yiyecek mi? Bak. Şimdi biz bunlar kemik tozuyla büyütürüz.
Arkadaşlar burayı sakın ama sakın kaçırmayınız. Kemik tozuyla bitki nasıl büyütülür onu göstereceğiz size. Bir saniye.
Kemik tozu yapımını da gösterelim arkadaşlar. Tamam bu kadar fide yeter.
Tamam şimdi e, şuraya gir.
Dur şu toprağı al bir iki dakika.
Aramaya gir.
Bunun yerine de.
Amacın ne Ahmet senin şu an?
Şuradan çıkacağım lan. Çarpıya bassana bir. Tamam şu toprağı şurada yoktu ya onun için.
Şu var. Tamam arkadaşlar.
Şimdi e, kemik tozu yapmayı nasıl, nasıl kemik tozu nasıl yapılır? Onu göstereceğiz arkadaşlar size.
Bizim kemik tozumuz vardı ya.
Ke kemik arkadaşlar. Kemiği al. Yok ya öyle değildi, bir dakika. Kemiği al, şuraya aldın mı? Çık. Ondan sonra ha, şuradaydı.
Hı?
Gir oraya.
Şurada arkadaşlar.
Arkadaşlar kemiği şuraya koyuyorsunuz. Kemik tozu oldu. Bakın.
Bir daha yap.
Yok yok yeter yeter.
Yap yap.
Tamam yeter. Dur.
Tamam yeter arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kemik tozunu alıyoruz. Serpiyor herhalde üstüne yine. Ağacın içinde kaldı. Ağaç oldu ekin.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın aa, koskocaman ağaç.
Aa, <laughs> şu an bir ilk gerçekleştirdik arkadaşlar bize. Şimdi dokun bir tane daha.
Ah tamam.
Ağaç oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
He ağaçlık yap oğlum, ne güzel işte.
Kemik tozunu ne yaparsanız yapın her şeyi büyütüyor.
Ben de ben nereye geçtim diyor.
Biliyorum aklınıza biliyorum aklınıza <laughs> başka şeyler geliyor ama aklınıza öyle çelmeyin. Her şeyi büyütüyor yani ama ekinlerden yani.
Üstüne bas bana.
Heh, oldu.
Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar, bakın. Şimdi bunları da yaparsak eşek gibi bir yer olur, affedersiniz de. Bak bilmiyorum. Bak. Bakın bir tane daha oldu arkadaşlar. Çok ekmişsin ya.
Boşluklu bir yerde yapmam lazım.
He hele yıldız çıkıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kemik tozu Minecraft'ın bir hilesi. Hilesi diyecek.
Şimdi bir havuç ekinini alalım, al, alalım ya. Yoksa olmuyor, görmüyor musun? Bunlar niye gidiyor sular? Hele yanlış yere ekiyoruz. Şuraya koyalım ya bari.
Yok yok gitmesi lazım.
Gidiyor.
Gidecek işte.
Niye gidiyor işte?
İşte gidecek oğlum.
Niye gidiyor onun nedeni
Ya gidecek kardeşim ya. Gitmek zorunda. Allah Allah.
Ha ondan sonra yanına bir yanına koyuyoruz değil mi?
What's Darari, darari.
Şöyle ben havuç ekini. Havuç tohumu yazacak ya. Şuraya havuç yapalım ya. Değil mi? Dur hatta havuç yeri büyük olsun biraz. Ben burayı çitleyeceğim biraz da.
Hele ben de nereye girdim diyorum arkadaşlar ya. Bunlar niye gitmiyordu, onlar gidiyor.
Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark, sonra gidelim deli kural.
Bak gitmemiş bak.
Enes Batur'un bir şarkısı var ya, koy koy yeni bir kat, onu da geç.
Tamam arkadaşlar şimdi. Ana çok mu büyük yaptı?
Ayrıca Enes Batur'u izlemenizi de tavsiye ederim yani. Çok güzel komik videoları var.
Güzel videolar var.
E mesela trende yirmi dört saat geçirmek, e, en son çığlık atan kazanır. En son çığlık atan kazanır, o çok komik hele. Daha bugün izledim.
Su koyacak ya şu eve gider ya. Yanlamasına mı yapsaydım?
Su koymayacağım.
Niye?
Altından geliyor su.
Hani
Eksene sen şuraya bir şey.
oğlum ne çıktı? Havuç tohum yazık.
Hayır. Hayır, hayır. Hiç. Allah Allah.
Çıkacak.
H yazınca zaten çıkıyor havuç. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi havuç. Ha, sadece havuç alalım, ne koyalım? Ne yapacak? Bir şey yapmadım. Altına havuç da koyalım. Gene bir şey olmadı. <laughs> Havaya fişek atsana havaya.
Oğlum. Havuç tohumu.
Ha işte havuç.
Sen kafanı kırarım bak.
<laughs> Sonra gidelim deli koyalım. Kapattı kapıyı çenemese. Boş ver biliyorsa.
T nerede?
T havuç to.
To.
Ya bir şey çıkmadı, niye yazıyorsun hala? Kay kay yeni bir kat, ona da geçeyim bir var. Sonra gidelim deli kural. Kapattı kapıyı. Ya sadece havuç alıyordu o ya, Allah Allah.
Bize dur bir. Ha tohumlar.
O neymiş bekle.
Bal kabağı. Karpuz. Aa karpuz. Ulan karpuz da diker, ne sıkıntı ediyor. Bırak. Arı. Bu ne lan? Arı bas fidanlar desene. Bal kabağı. Bal kabağı koyduk mu biz?
Balkabağı.
Karpuzmuş o.
<laughs>
Bal kabağı hasır.
Balkabağı da şunun yerine koyak. Balkabağı yerine balkabağı koyak.
Kabak, lamba, pancar.
Pancarda koyak lan.
Pancar ekelim, pancar yiyelim.
Tohum. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları ekelim.
Arkadaşlar şimdi gündemimizde bir koronavirüs var. Ee, sosyal medyaya yazıp atmışlar. Allah vermiş pırasa hiç yedir mi yarasa. <laughs> Çıktı bir de Covid on dokuz yok mu işte bir domuz. Bunu da ben uydurdum üstün yeteneğimden dolayı.
Oğlum toprak al şuradan bir ya. Toprağı neyin yerine koyak lan?
La kapının yerine koy, kapını dikiyorsun şeye. Allah Allah.
Biz de şöyle yanlamasına dikeriz. Sıfır sıkıntı.
Dendil kural. Şarkıyı mırıldanıp duruyorum arkadaşlar, bir açayım da dinleyin siz de ya.
Giremiyorsun ne rahat.
Açıyorum arkadaşlar bir saniye. Ama acayip güzel bir şarkı, böyle Enes Batur'un hayranıyım artık yani. Sen niye hayal mi gerçek mi diye şarkısı var. Ee, Dolunay var. Bir sanatçıyla söylediği gibi bir şarkısı var. Eğilimler diye. Ee,
Hı.
sağ solu kes. Enes Batur. Dolunay.
Niye olmuyor tohum?
Basılı tutacağım, basılı.
He kırıyor, görmüyor musun?
Bas üstüne. Allah Allah.
Ama
Yok olayım ben. Firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibi sobalara, bizi doldursun odalara. A. Yok olayım ben. Gidin görsem yok olayım ben. Firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibi sobalara, bizi doldursun odalara.
bak çam fidanı.
Şimdi koskoca çam olacak evin yanında, biliyor musun?
Olsun oğlum, ben buraya şey gibi yapıyorum biliyor musun? Eve, eve yaklaşamaz anasını. Evin etrafına dikeceğim ben bunları hep. Bak şimdi arkadaşlar. Kaç. <laughs>
Ya da aynı iki ağaç da aynısı olmadı mı?
O fidan. Başka fidan. Tepeye niye çıkıyorum oğlum?
Bak aynısı.
Boş ver. Sıfır sıkıntı.
Uzak, herkes uzak, her yer kurak. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Yazı tura, dikelim tüm kolları, koy.
Yazı tura.
Ahmetsin istediğimi, kırmızı şeytan ölmesin dediğimi. Sizi sizi yoksa yoldan giderim trip atma, trip atma, trip atma. İstediğimi, seni şeytan duymasın dediğimi. Seni trip atma, soldan giderim trip atma, trip atma, trip atma.
Bakın arkadaşlar.
Yok olayım ben. Kara kış gibiyim sobalara. Yani arkadaşlar sizin size kısaca söyleyeceğimiz kemik tozuyla ilgili her şeyi büyütüyor. Eve bir yapsana, eve ev büyütecek mi acaba?
Tövbe estağfurullah.
Yok büyütmüyor.
Bitki büyütüyor.
Ev büyütmüyor.
Buraya değil. Arkadaşlar buraya da dikeceğim ev çit. Evin etrafı ağaçlarla dolu olacak.
Arkadaşlar yorumlardan lütfen ama lütfen belirtiniz ne gibi videolar istiyorsunuz. Ee, mesela daha nasıl bir oyun belirtebilirsiniz. Veya kanalımızda falan e, ne gibi değişiklikler yapabiliriz. İşte bir saattir mırıldandığım şarkı buydu. Yani Enes Batur izlemenizi kesin ama kesin tavsiye ederim. Yollar mı giderim trip atma, trip atma, trip atma.
Arkadaşlar bunları da dikip videomuzun sonuna geleceğiz.
Yani videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ee, videomuzun devamı için dört yüz like istemiştim arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Geri zekalı mısın benim kardeşim? Arkadaşlar kusura bakmayın, bu yanımdaki benim kardeşim olacak. Biraz geri zekalıdır, kusuruna bakmayın, engellisi var.
Evet arkadaşlar.
Bana kendi bile kabul ediyor, kabul ediyor geri zekalı olduğunu. Yani bak yalan söylemeye gerek yok. Geri zekalı olduğunu kabul ediyor.
Bak şimdi bir dakika. Ahmet bir tane at veya bir şey bul. At veya bir, bir tane bir hayvan bul. Yanına git. Yok yok yanına git bile.
Bu niye büyütmüyor?
Demek ki bu şey yok lan. Ay. Lan kemik tozunu bitkiler şey yapıyor. Bitkiler büyüyor şu an.
Çok güzel.
Çiçek çıktı. <laughs> Yani daha yeni söylemiştik. Her şeyi büyütüyor bu <laughs> kemik tozu.
Sabun zorun
Ya arkadaşlar bakın aklınıza başka şeyler gelmesin. Yani başka şeyleri büyütmüyor. Bitkileri büyütüyor ha.
Ön tampon falan değil. Yani.
Ha aynen. Anladığınız üzere. Koy koy yeni bir kat onu da geçeyim bak.
İyi ben şuna şöyle dursun, kendileri çıkar belki.
Zoruna gidenin dili kural, kapattı kapıyı çeneli tak. Boş ver diyorsa kusuruma bakmayın biraz acemiyim tabii ki. Sesim nasıl acaba? Bunu da yorumlarda lütfen belirtiniz. Çok merak ediyorum.
Mal gibi.
Sen önce kendine bak da konuş raporlu.
Ana diktim.
Ana dikti.
Pardon arkadaşlar, biraz heyecanlandım. İlk defa ağaç dikiyorum.
Gerizekalı da bu çocuk. O yüzden.
Aha bir tane daha diktim orada.
Koy koy yeni bir kat onu da geçeyim bir fark. Zoruna gidenin dili kural. Kapalı kapıyı çeneni tak. Boş ver biliyorsa soldan.
Bakayım kaç tane oldu burada? İki. Yeter mi yeter mi yeter. Yeter herhalde. Tamam.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar, videomuzun sonuna geldik. Videoya bir dahaki videonun devamı için dört yüz like istiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. İyi günler. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.